Evet saygıdeğer Atabey TV takipçileri, bu hayata dair dedik. Bugün size bir hem meslekle tanıştıracağız hem girişimci bir hanımefendiyle tanıştıracağız. Ya bu iş hanım işi mi diyeceksiniz ama belki az sonra hanımefendiyle sizi tanıştırdığımızda hanım işi mi değil mi biz kendisinden öğreneceğiz. Şimdi burada şöyle ben isterseniz kamerayı döndürelim. Şu şekilde tır temizliği yapıyor. Kim yapıyor? Bir hanım abla, bu işi yapan kadın girişimci. Ya kadınları her yerde görmeye başladık. Tabii ki bu da bize bir gurur verici bir durum. Şu an Düziçi Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı çevre yolu üzerinde burada bir tane istedik, sizleri tanıştırmak istedik. Evet, orada ne yazıyor? Fakoğlu tır iş makineleri yıkama yağlama diyor. Biz hanımefendi daha fazla sözü uzatmadan kendi dilinden, kendi ağzından tanıyalım. Abicim az kapatır mısın? Az kapat, az kapat. Evet. Şöyle de bir baktın mı kıyafetine ne hanımefendi dedik ama evet, öncelikle hayırlı işler, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Şimdi sizi kendi ağzınızdan bir tanıyalım önce. Ondan sonra sorularımız olacak inşallah.
Ben Nuran Çot.
Evet. Nuran Hanım, bu hani derler ya kadın işi mi? Elin hamuruyla bu işe ne işin var falan derler. Nereden esinlendi bu tır temizliği, büyük araç iş makineleri?
Vallahi eşimle birlikte karar aldık biz buna.
Hı hı.
O yüzden
Biraz zor değil mi?
Çok zor ama çok da zevkli bir iş.
Yani çünkü normalde hani daha bu kadınlar kolay, daha böyle basit işlere yönelirler ama bunu kolay kolay hanımefendiler seçmez.
Vallahi ben zevkle yapıyorum. O yüzden çok iyi yani.
Saat kaçta geliyorsunuz iş yerine?
Sabah 7, akşam işine göre 9-10 gibi.
9 gibi falan ama çok uzun bir süreli.
Evet. Evet.
Yorucu olmuyor mu?
Oluyor biraz ama değiyor.
Eve varacağım, çamaşır, pırtı, çepel, Ahmet, Mehmet, yemek onun üstüne.
Evet. Aynen. Yapacak bir şey yok. Çocuklarımıza ekmek parası kazanmak zorundayız.
Yani önemli olan kazanç diyorsunuz.
Evet.
Şimdi şöyle gösterelim. Bu bir tır. Şimdi bu tırı ortalama ne kadar sürede temizliyorsunuz Nurhan Hanım?
Vallahi bu tırı normalde 2 saatte temizliyoruz. Ama avaralık yapıp da dostlar gelmedikten sonra evet.
Yani biraz kaytarmazsa, <laughs> kaytarmış olmazsa diyorsunuz 2 saatte tamam olur diyorsunuz.
Aynen.
Şimdi bunda normal araç temizliği gibi mi? Hani köpük sıkarlar, fırçalarlar, şu bu. Sadece su tutma mı?
Aynısını. Hayır, suyu tutuyoruz.
Hı?
Köpüklüyoruz.
Hı?
Ondan sonra tekrardan duruluyoruz.
Hı?
Yerine göre çok kirli olursa 2-3 defa köpüklediğimiz oluyor.
Hı hı.
Ama dört dörtlükte yapıyoruz işimizi.
Şimdi burada ön tarafı değerli takipçilerimiz gösterelim. Tırın kupası var. Bu kupasını nasıl, yani bu çünkü bir ağırlığı var. Onu nasıl halledin? Altının temizliği falan.
Altı kanala giriyoruz. Kupanın temizliğinde otomatik şeyler var. Arabanın şeyine göre değişiyor.
Ya otomatik olmazsa nasıl kaldıracaksın bunu?
Markasına göre.
Şimdi diyelim ki Ahmet Bey yok.
El zoruyla. El zoruyla onun yapması da basit yani. Onun